Yeni bölümümüzden merhaba. Geçen bölüm biraz kan ritüeli denemiştik. Şimdi bu bölüme öncelikle bir hırsızın eldiveni için app kuponu alarak başlamak istiyorum. Bunun altı günü kalmış. Az önce de baktım doksan beş M'di satılmadıysa aynen. Şu ikisini satın alalım. Daha sonra kafamız rahat olsun. Hani bittiğinde falan aramayalım app kuponu. İkisini de kullandım. Şöyle pazarı az önce yeniledim. Bayağı bir satış falan oldu. İçinde şöyle söyleyeyim. iki won üç yüz kırk altı M para var. Zenler gitti. Ay ışıkları gitti. Onun dışında Antika Onyx'i artık sattım bir altmış beşten falan. Diğer B K'lar vesaire bayağı boşaldı. Sadece şu kadar eşya kaldı içinde. Bunlarda da zaten çoğu ejderha kükremesi. Biraz dursun, parayı aktaracağım. üç tane cennetin gözyaşı bilezik alalım. Bir kule yaparız. E T P'leri falan tamamlarız yine. Bunları artı yediye geçen olursa parşömenle deneriz belki de. Hani kulede artı yediden artı sekize yakıyoruz. Ya belki de o oranı düşük olduğu için yanıyordur. Parşömenle deneyebiliriz. Geçen olursa tabii dediğim gibi. Biyolog görevini teslim edelim. B K'ları hemen ardından okumayacağım. Kabul etmedi maalesef. B K'ları bir kuleden sonra okuyayım. Çünkü başarılı olduğunda böyle biraz sürede sarkmalar yaşanabildiği için. Hani garanti olsun. Evet, geldik kuleye. Şöyle bir kuleyi yapalım. Kuyumcu çıkmasını bekliyorum. Yani silahçı çıkmasın da gerçi ne çıkarsa çıksın. Bir tek silahçı istemiyorum. Keselim bakalım kralı. Ne gelecek? Güzel, kuyumcu geldi. Tam da istediğimiz gibi. Basıyorum onunla. Bu sefer üçte iki hissediyorum. Sanki üç taneden ikisi başarılı olacak gibi. Şimdi bununla şaman geçecek. Göreceksiniz. <laughs> Hadi bari bu geçsin de elimiz boş gitmeyelim en azından. Ha, ben de bir tane de varmış ya artı altı. Of, yine üçte sıfır attık. Bu kule bize sürekli zarar yazmaya başladı niyeyse. Bilmiyorum, bir şey yanlış mı yapıyoruz acaba? Vallahi iki tane daha mı alsam bilezik? Bir tane kaldı elimde. Bir gidelim, iki tane daha alalım ya. Şöyle iki bilezik alacağım. Bir tane zaten vardı. Ya bunlar da az değil. on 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 gidiyor böyle de. Neyse, deniyoruz. Parayı da aktarayım pazar karakterinden.
Pazarı kuracağım. Yakut'u dört seksen beşe çıkmış. Hani en ucuzları dört seksen beş olduğu için artık satalım. dört seksen dokuza atayım ben de. Giderse gitsin. Çünkü paramız hemen hemen sekiz won oldu diyebiliriz. E dört küsür de oradan gelir. on iki buçuk ve gibi bir şey olur. Belki hani araya satacak başka bir şeyler de girerse o satılana kadar. Sıradaki şeyi alabiliriz gibi. Safir'i. Safir'i çok şey yapmıyorum. Hani efsunlarını çok önemsemiyorum. Şöyle birlikte de bakalım. Ne kadar olduğunu da bilmiyorum da. Tamam, on iki won. Hani bu civarda bir şey buluruz, ayarlarız. Yani örneğin şöyle var mı? İşte savaşçılara karşı güçlü, şamanlara karşı güçlü. Yeter gibi yani. Hani çok aramayacağım dediğim gibi. Bir tur daha kuleye çıkacağım. Yine kuyumcu gelmesini umuyorum. İnşallah kuyumcu gelir ve bu sefer geçer. Şamanımız altmış olacak şimdi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kule fena kasmıyor. Bizi de yani kötü kasmıyor ya. Fena eksik getirmiyor. Evet, keselim kralı. Şimdi de silahçı gelir bizim şansımıza da. Bakalım. Zırhçı geldi. Zırhçıya okeyiz. Çelikleri basarız. Evet, basalım bakalım. Güzel. Bir tane artı sekize aldık. Şamanla basalım. Güzel. İkinci artı sekiz. Belki de üçte üç atacağız. Hadi bakalım. Gerçi bu şey olduğu için, şu yanma ihtimali yüksek olduğu için bunu mu bassam ki? Bu da şimdi satılmaz etmez. Biz çelikten devam. Yaktık ama olsun. Şöyle bir cennet çıktı karşıma. Hemen kulenin önünde. Şurada. üç karakterle birlikte bunu kazıyım. Yani bir şöyle iki tane iki yüzlü çıkarırsak iyi olur ya. Hemen yok olmazsa çıkarırız. Şöyle iki tane iki yüzlü dediğim gibi tamamlandı. otuz dokuz tane de şamanda kaldı. Ya bu da bonus oldu, iyi. Ama yine de bugün bir maden serüvenine çıkmak istiyorum yine. Çünkü iyi kazandırıyor ya. Hele böyle piyasa diğer eşyalarda çok çok yavaşken maden iyi gidiyor. B K'ların süresi gelmiştir. Bir okuyalım. Öfke başarılı oldu. M sekiz ve üç B K kaldı. Dönüşüm başarılı. Biniciliğin süresi gelmemiş. Herhalde öncesi, önceki seferde okumuştum onu. Şöyle münzevi ile birlikte hava kılıcını okuyalım. altı B K kaldı. Kılıç çevirme başarısız oldu. Hemen şamanın B K'ları da okuyayım. Kutsama başarılı.
Ejderha yardımı başarılı. Yansıtma başarılı. Liderlik başarılı. Vallahi dördü de başarılı oldu. Çok güzel. Şu anda dört eme var Wuzi'ler. Bir tane satın alalım. Hani daha ucuza olursa diye bekleyeceğim ama günlük alırız olmazsa. Şu anda Cor Draconis etkinliği var. Yani çok önemli bir etkinlik değil bu ama şimdi metin keseceğim. Şöyle Cor Draconis düşene kadar işte diyelim ki on tane metinde düştü. on metin keseriz. Sonra da on tane taşlık dönüştürmelik gider cennetin gözyaşı kazarız. Böyle kendime küçük hedef koyayım. Düştü sonunda kor. Gerçi sonunda diyorum da çok uzun sürmedi. Şamandaki taşlarla birlikte bir sayayım kaç metin olmuş. altı tane olmuş sadece. Bunu ben en azından ona tamamlayayım. ona tamamlayacağız derken bir kor daha düştü. Ve ona da ulaştık zaten. Galiba. Şunları saymıyorum. Hani bunlar belki lazım olur diye çevirmiyorum ben bunları maden yaparken. Şurada altı tane var. Şurada da dört tane var. on taş oldu. Güzel. Yani satılacak bir şey çıkmadı diyebiliriz. Yani bir ruh taşı bir de ruh vuruşu unutkanlık çıktı. Geldim maden kazmaya. Şu taşlara yetecek kadar bir maden yapalım. on tane, yani beş tane iki yüzlü yapacağız. beş tane iki yüzlü oldu. Ama cennet var şu anda. Bulamayana kadar devam edelim bunu kazmaya biz. Hani C H'lerde denk gelirse onları da kazarız. Bulamazsak salarız. on üç tane cennetin gözyaşı, iki tane de elmas oldu. on tane taşım var. Bir üç tane taş düşüreceğim şimdi. İlk metinden de hava kılıcı çıkmış. Şu cennetleri şimdi dönüştürebilirim. İnşallah güzel sayıda elde ederiz. Vallahi kötü gitti. Sadece beş tane oldu. Şu elmasları da yapayım hızlıca. Yani geçen sefer bayağı iyi çevirmişti. Onun herhalde acısını çıkardı. Bu ikide iki oldu. Yine de fena değil. Pazara aktaralım bunları. Pazarımızda da dört won yüz seksen bir emlik bir satış olmuş. Tabii ki bunun büyük bölümü Antika Yakut'tan geliyor. dört seksen yediden falan gitti sanırım. Öyle bir şeydi. Paranın tamamını alayım üzerime. Korlarımız on iki tane normal, altmış dokuz tane de işlenmemiş var. Bunları bir açalım bakalım. Alabildiğimiz antikaları buradan alalım. İlk antika denememiz elmastan olacak. Geçmedi. Bir falımıza bakalım. Aşırı yakıyor çünkü. Bakalım ne diyecek. Birazcık şanssız diyor.
Aldık yine karma muskasını. Yani elmaslar boşa gitti ama olsun. Şimdi Yakut deneyeceğiz. İnşallah geçer. Güzel. Hani Yakut'u aldık. Şunlarla zorlamaya gerek yok herhalde. Dursun. Belki hani kor görevimiz falan oluyor ya günlük görevlerde. Onu geliştirirken kullanırız. Dalmışım. Safir denedim antikaya. Ama başarısız oldu. Şöyle ikinci denemeyi birlikte yapalım. Tabii yapabilirsek. Heh, geçti. Hadi bismillah. Yine olmadı. Bir tane daha getirdim Ender'e kadar. Güzel, bu sefer geçti. Grena'dan çıkabilir. Grena'da deniyoruz. Bu olmadı. Onyx zaten öncesinde bir birikmiş. Deniyorum. Yine olmadı. Ya bizim karakter Simya'da biraz şanssız gibi geliyor bana. Artı basarken falan iyi geçiriyor da. Simya'da pek yüzümüz gülmedi. Geç bakayım. Hadi ver antikayı. Güzel. Bir Onyx, bir Safir, bir de Yakut aldık. Gayet makul. Yani kötü diyemem. Hayırlı olsun. Pazar kuruyorum şimdi. Şöyle hemen simyaları ederi kadar koydum. En ucuz olacak şekilde hemen hemen. Yani üçüncü sıradayım. üçüncü sırada falanım. Onun dışında şeyler, madenler şu anda cennetin gözyaşları dokuz M. Elmaslar altı M dokuz yüz K civarında. Böyle bir pazar oldu. Üzerine ekleme yapacağız nakitimizin. Karanlığın sandıklarını açarken kullandığım bir karakter vardı. on sekiz olan. Şimdi bunu kırk seviyeye kasmak istiyorum. Hem kulede kullanırım hem maden yaparken kullanırım. Öncelikle otuz olursa da hani sıkılmışsam bırakabilirim. Madende işime yarar. Daha sonra kırka tamamlarız. Şimdilik diğer karakteri burada şeyi yürütmemek için, örümcek zindanında eşit seviye olmadığı için tapınağa geldim buraya. Hem burada korku maskesi düşer. Biriktirdiğimiz bir kısım korku maskesi var. Onun üzerine ekleme yapıp artı basarız. Hem şey düşer, enerji parçasına çeviririm düşenleri. Hem de karakteri kasarım diye düşündüm. Şimdi burada biraz takılacağız. Şimdi otuz olacak şey ninja. Gösteremiyorum duvardan. otuz oldu. Aşağıya indirdim bunu şey için. Buradakiler daha fazla tecrübe puanı veriyor diye. Şimdi örümcek zindanına gidebiliriz. Şamanla grubu alabiliyoruz. Şu envanterdekileri falan bir enerji parçasına çeviririm. Korkuları artı dörde atmaya çalışırım. Şöyle düzgün bir şey varsa gösteririm zaten size ayrıca.
Artı dördü atar yan karaktere aktarırım korku maskelerini biriktirdiğim. Şunları enerji parçasına çevirir. Örümcek zindanında kırk yapmaya devam ederiz. Ama bu bölüme böylece son verelim. Bir sonraki bölümde artık bunu kırk yaparak başlarız. Kendinize iyi bakın.